nal nal a ta a ta ata rak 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 lık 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 ten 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 let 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 nar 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 tur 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 not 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 kek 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 rik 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 rık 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 tan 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 kan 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 nur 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 mut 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 nil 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 kik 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 İri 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 mum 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 tel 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 iki iki 2 ter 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 mek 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 rem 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 mon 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 mur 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 man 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 Net. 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 Tak. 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 Ara. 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 Kum. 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 Ali. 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 Kul. Kul kul tır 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 mak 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 nem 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 nat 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 o ku o ku o nıl Nıl, nıl. Kim, kim, kim. Lim, lim, lim. Ton, ton, ton. Lak, lak, lak. Kır, kır, kır lem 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 mik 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 e la e la e la kil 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 kar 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 mor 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 lum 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 i le i le i lik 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 tıl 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 min min min